Hepinize merhabalar sevgili yengeç burçları ve özellikle yükselen burcu yengeç olanlar. Sevgiler, selamlar. Kıymetli dostlarım, bu videoda iki bin yirmi iki yılındaki gökyüzü hareketlerine bağlı oluşan bu enerjilerin sizlere ve burcunuza etkilerini yıllık ve genel olarak inceliyor olacağız. iki bin yirmi iki yılı sizler için tüm dua ve dileklerinizin yerine geldiği bir yıl olsun inşallah. Sizler için sağlık, mutluluk, aşk, huzur, iş ve para konularında da mucize gibi güzel bir yıl olmasını dileyerek videoya başlamak istiyorum. Sevgili yengeç burçları, iki bin yirmi ikiye bir retro ile başlıyoruz. Evet, Venüs retrosuyla. Ocak ayı boyunca aşk, sevgi, ilişkiler, finans konularında veya keyifsel alanlarda destek verecek olan Venüs gezegeni geri hareket edecek Oğlak Burcu'nda. Siz sevgili yengeçler için de evlilik eviniz, karşınızdaki kişiler, düşmanlarınız, rakipleriniz, eşiniz, dostunuz, sevgiliniz veya komşularınız ile ilgili iletişimler, yani sizin dışınızdaki kişiler, danışmanlarınız, rakipleriniz, açık düşmanlarınız ile ilgili konumlarda, eğer evliyseniz evliliğiniz ile ilgili, nikah ile ilgili, eşiniz ile ilgili gündemler veya partneriniz varsa partneriniz ile ilgili gündemlerde e, bu bir ay içerisinde anlamsız gördüğünüz zorlanmalar, gerginlikler, sorunlar yaşayabilirsiniz. Sorunlar çıkar, bunları çözümlemeye çalışırsınız. Yani Şubat'ın başına kadar bir ay boyunca bu tür sıkıntılar yaşamanız Venüs e, retrosuyla beklenen bir durum olacaktır. Aynı zamanda Venüs retrolarında aynı Merkür retrolarında olduğu gibi eski sevgililer, eşler, eski partnerler de geri dönebilir. Ama retrolarda ne diyoruz? Eskiler döndüğü zaman dikiş tutmaz, aynı sevgiyi, aynı ilgiyi, alakayı bulsanız da retro bitiminde bir türlü ilişkinin düzgün gitmediğini de görebilirsiniz. Retrolarda gelenler yine aynı hızla, nasıl geldiyse aynı şekilde aynı hızla geri gidebilirler. Size sorun yaratabilirler. Aynı zamanda nasıl gittiklerini de düşünün, nasıl ayrıldıklarını, nasıl bir iletişimle bitirdiklerini de düşünürseniz kararı artık tabii ki size bırakmamız gerekiyor ama e, Ocak ayı içerisinde kararınızı vermemenizi, Şubat'a kadar beklemenizi öneririm sizlere. Ayrıca yine önceki senelerde Plüton'un sebep olduğu e, sıkıntılar, sorunlar, e, engeller, problemler yaşamıştınız. E, yine aynı konularda aslında yine evlilik, ilişkiler, e, ortaklıklarla ilgili çok sorun yaşamış olabilirsiniz, yıkımlar yaşamış olabilirsiniz. Hiç ummadığınız e, kişilerden darbeler görmüş, nankörlükler görmüş, haksızlıklar yaşamış olabilirsiniz ve şaşırmış olabilirsiniz.
E, Plüton yine bu senede aynı yerde olacağı için aynı konularda aynı sorunları, engelleri yaşamaya devam ediyor olabilirsiniz ara ara. Ama yavaş yavaş bulunduğu burcu terk etmeye başladığı için dereceleri de ilerleyeceğinden dolayı burada yaşadığınız sorunlar da yavaşlayacak. Artık daha çok konulara e, idrak ediyor olacaksınız. Konulara daha hakim olacaksınız ve yaşadığınız sorunlar da gitgide azalıyor olacak. Yani sorunlar yerine çözülmeler, netleşmeler, sonuca vardıracak e, yollar izlemeye başlayacaksınız. Güneş de bizim kimliğimiz, bizi biz yapan değerleri ifade ederken aynı zamanda hedeflerimiz, odaklandığımız konular, amaçlarımızı da gösterir. iki bin iki yılının ilk e, yarısında Güneş Boğa'da olacağı için siz sevgili yengeçler için de on birinci evinizi aydınlatacak. Yani arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevreniz, idealleriniz, hedefleriniz, hayat planlarınız ile ilgili çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Özellikle de otuz Nisan'da yaşanacak olan tutulmayla yepyeni atılımlar, başlangıçlar, kararlar da alıyor olabilirsiniz. Size otuz Nisan'daki tutulma çok iyi gelecek. İkinci yarısından itibaren Güneş artık Akrep Burcu'nda ilerlemesiyle birlikte siz sevgili yengeçler için beşinci eviniz konuları hareketlenecek. Yani aşk, flört, sevgili, ikili duygusal ilişkiler varsa çocuklarınız ile ilgili konular, keyifsel alanlarınız ile ilgili konularda adeta keyfiniz yerinde olacak. Daha güneş gibi parlıyor olacaksınız bu konularda. Yepyeni aşklar gelebilir, var olan aşkları daha perçinleyebilirsiniz, daha güzel konuma getirebilirsiniz. yirmi beş Ekim'de yaşanacak olan güneş tutulmasıyla da bu konularda yepyeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bir nikaha imza atabilirsiniz, yepyeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. yirmi beş Ekim'de güzel enerjilerin olduğu etkileri yaşayabilirsiniz. Tabii ki tutulmaların, güneş tutulmaları olduğu gibi ay tutulmaları, yani dolunay etkisi, kapanış, tamamlanma etkilerini de yaşatacaktır ve gün geldikçe, günü geldikçe ben haftalık ve aylık videolarda bunlardan detaylıca bahsediyor olacağım. iki bin yirmi iki yılında artık tutulmaların da ay düğümlerinin burç değiştirmesiyle gündemleriniz de tamamen değişiyor olacak. İkizler yay hattından çıkıp artık boğa ve akrep hattına geçiş yapacak. Güney ay düğümü akrepte, kuzey ay düğümü boğada yerleşecek. Güney ay düğümü artık yaşayıp öğrendiğimiz, üzerinde zaman kaybetmememiz gereken durumları bize gösterir. Defalarca fırsat verdiğiniz bir ilişki olabilir, emek verdiğiniz bir iş olabilir ama bir türlü çözümleyemediğiniz, size sorun yaratan, size sürekli problem yaratan, önünüze engel koyan, ilerlemenizde veya güçlenmenizde e, sorun yaratacak olan herhangi bir durum için e, Güney ay düğümü bırakacağımız konuları gösterir. Artık üzerinde daha fazla zaman kaybetmememiz gereken durumları gösterir. Kuzey ay düğümü tarafı ise hayat yönümüz, kadersel yolumuz, gitmemiz gereken, yaşamamız istenen yön ve deneyimleri gösterir bizlere. Sizler için, siz sevgili yengeçler için beşinci Eviniz konularını, yani e, çocuklarınız ile ilgili gündemlerinizde artık çözmen gereken bir süredir sorun yaratan konular varsa bunları bir an önce çözümlemelisin, halletmelisin. Yoksa sorunlar daha da büyüyebilir diyor evren sizlere. Aynı zamanda aşk ve ilişkiler anlamında da e, kangren olan, size sorun yaratan, problem çıkaran bir ilişki varsa bunu tamamen artık noktalamalısın, bitirmelisin, yoluna devam etmelisin diyor. Yani burada sorunlu olan konuları bırakmanızı istiyor aslında sizden ya da sorunlu olan konuları çözüme gitmelisin. Ee, sürekli bu şekilde çözüm halinde kalırsa bir türlü ilerleyemezsin diye söylüyor sizlere aslında evren bir şekilde. Ve gitmeniz gereken yönde arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevrenizi genişletecek, bu sosyal çevrelerden gelecek faydaların e, alınabilmesi için, size gelecek olan artıların alınabilmesi için evren sizi adeta bu yöne doğru gitmenizi istiyor. Bağımlılıklarınızdan, tutkularınızdan, kopamadıklarınızdan ama size zarar veren tüm e, konulardan artık sıyrılmalısın ve toplum içerisinde yükselişe geçmelisin, başarıyı yakalamalısın diyor evren sizlere. iki bin yirmi ikide odak konularınız bunlar olurken aynı zamanda diğer taraftan da Güneş ve Mars kavuşumu yaşanmıştı ve bu da Terazi burcunda olmuştu. Bu iki yıllık bir döngüyü gerektirir. Yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte de aynı zamanda dördüncü ev konularınızda da yoğunlaşacaksınız. Aile, yuva, ebeveyn, ev, alım satım, emlak, eve yeni eşya alınması, evin tadilatı veya ebeveynlerle ilgili konular, aile bireyleriyle ilgili gündemlerde de hareketli günler yaşayabilirsiniz iki bin yirmi ikide. Diğer yandan bolluk, bereket getiren, yücelten, güçlendiren etkileri veren Jüpiter gezegeni de iki bin yirmi ikinin ikinci yarısından sonra retro yapacak, yani geri hareket yapacak. Balık burcunda ve Koç burcunda e, hareket edeceği için de siz sevgili yengeçler e, daha çok dokuzuncu ve onuncu ev konularınızda hareketli gündemler yaşayabilirsiniz. Yani yurt dışı bağlantılı gündemleriniz varsa akademik kariyer ya da uzmanlık eğitimi, kurslar, seminerler e, gibi konularda artık tamamlanma etkilerini yaşayabilirsiniz. E, ya da e, yabancı kültürden kişilerle diyaloglarınızda güçlü etkiler alabilirsiniz. Mistik konular, spiritüel konular, astroloji ile ilgili konular, kendinizi tanıma, kendinizi keşfetme, yaşam amacınızı e, bulmaya yönelik çabalarda güçlü enerjiler alabilirsiniz. Ya da mahkeme, davalar, hak, hukuk gibi konularınız varsa burada Jüpiter'in güzel etkileriyle e, zaman zaman olumlu güçlü etkiler alabilirsiniz. Aynı zamanda diğer yandan da onuncu eviniz, yani kariyeriniz, mesleğiniz, statü, toplum önünde saygınlığınız, tanınır olma durumunuz, popülerliğiniz, e, ile ilgili gündemlerde de Jüpiter'in etkisiyle yıl boyunca güzel enerjiler alıyor olacaksınız. Adeta rahatlayacaksınız, şanslar elinize geçecek. Ee, bazı konularda bolluk, bereketi, büyüme, genişleme gibi etkileri de yaşıyor olabilirsiniz. Satürn ise Kova'da e, yine seyrine devam edecek. Bir süredir sizin enerjinizi tüketmişti, zorladı, sınavlardan e, geçirdi. E, sizler, siz sevgili yengeçler, ödemelerle ilgili krediler, borçlar, e, krizli durumlar, e, korktuklarınızla baş etme durumları, e, sınanma durumları yaşadınız. Belki ortaksal para konuları, anneden gelen, babadan gelen parayla ilgili gündemler ya da eşin ortağın parası, miras, nafaka, e, ödemeler, banka kredi, e, kredi kartları gibi sorunlarla mücadele ettiniz. Onlarla sınandınız, engeller çıktı, sorunlar, anlamsız e, sorunlarla karşılaştınız. Evet, Satürn iki bin yirmi ikide de e, bu evde olacak. Bu konularla ilgili yine sınamaya devam edecek ama Mayıs-Haziran arasında ve Ekim-Kasım arasında retro yapacak. Yani bu konularda tekrar geriye dönük e, oraları, o konuları onarmak adına güzel etkileri de sizlere yaşatabilecek. iki bin yirmi üçün e, ortasından itibaren de artık burcu da değiştireceği için yavaş yavaş dereceleri de e, diğer burca yaklaştığı için etkilerini de e, kaybetmeye başlayacak. Bu konularda aldığınız zorlanmalar da yavaş yavaş e, etkisini azaltıyor olacak. Sağlıkta ise iki bin yirmi ikide yıl geneline baktığımızda gezegen etkileşimleri sebebiyle boğaz, boyun bölgesi sorunları daha çok yaşanabilir. Boyun fıtığı, tiroidler, boyun ağrıları, boyun yaralanmaları, travmaları daha çok karşımıza çıkabilir. Genital bölge, üreme organları rahatsızlıkları, idrar yolu enfeksiyonları, kasık bölgesi sıkıntıları artabilir. Dişler, dizler, kemikler, eklem ağrıları, omurga ile ilgili sorunlar, bel fıtığı, boyun fıtıkları da daha çok artış gösterebilir. O yüzden bu konulara biraz daha hassas davranılmalı, dikkat edilmeli. iki bin yirmi ikiye baktığımızda genel olarak aslında sizlere ikili ilişkilerde ve finansal konularda e, iyi gelen, size iyi gelecek ve güven verecek e, durumlara doğru yönelmenizi istiyor evren. Güven vermeyen, sizi yoran, zorlayan, zarar veren konulardan artık uzaklaşın diyor. Eğer bir sevgi beşinci ve on birinci ev olduğu için sizin eğer bir zarar verecek eşle ilgili veya sevgiliyle ilgili, ilişkilerle ilgili e, sizi yoran, zorlayan her türlü ilişkiye sonlandırmalısın. Çocuğunla ilgili sorunlu giden konuları artık netleştirmelisin. E, ve toplum içerisinde yükseleceğin, güçleneceğin konumlara doğru ilerlemelisin diyor evren sizlere. Yıl içinde önemli tarihleri verecek olursak da on altı Mayıs'ta bir ay tutulması yaşanacak beşinci evinizle ilgili konularda, yani aşk, flört ve çocuklarla ilgili konularda artık dolunay etkisindedir. Kapanma, tamamlanma, netleşme kararları alınacak. otuz Nisan'daki olacak olan güneş tutulması da sizin on birinci eviniz ile ilgili konularda, yani arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal, toplumsal konularda e, adeta yepyeni başlangıçlar, adımlar, kararlar alıyor olacaksınız, adımlar atıyor olacaksınız. E, burada güneş gibi parlıyor olacaksınız. E, yine yirmi beş Ekim'de güneş tutulması var. E, bu sefer aşk ile ilgili, aşk evinizde güzel bir etkileşim var. E, yepyeni bir aşka başlayabilirsiniz veya var olan ilişkinizde çok güzel bir e, durum yaşayabilirsiniz. E, yeni bir çocuk sahibi olabilirsiniz eğer evli bir bireyseniz. sekiz Kasım'da da e, yine on birinci eviniz ile ilgili bir ay tutulması yaşanacak. Yani bu sefer de arkadaşlıklar, dostluklar veya sosyal, toplumsal örgüt, grup, derneklerle ilgili toplum içindeki yeriniz ile ilgili konularda net olacağınız, net kararlar alacağınız, bazı konuları kapatacağınız e, durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Evet, bu yıllık videoda bahsettiğimiz gelişme ve etkileri aylıkta da haftalık videolarda da zamanı geldikçe daha detaylı anlatıyor olacağım. Bu arada videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz, yani doğum haritama baktırmak istiyorum, yaşadıklarımın nedenini öğrenmek, neler yaşayabileceğimi öğrenmek istiyorum da diyorsanız
sıfır beş yüz bir üç yüz elli dört seksen elli dört
telefon numarasından, WhatsApp hattından bizlere ilet-, bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Mesaj yoluyla da ulaşabilirsiniz. Asistanım sizlere mutlaka en kısa sürede dönecektir. Bu konuda detaylı bilgi alabilirsiniz. Kısa süreli geçerli olacak olan kampanyadan da yararlanabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmında ve ekranda gördüğünüz Instagram adresimden de D M'den de iletişime geçebilirsiniz. Evet kıymetli dostlarım, huzurlu, mutlu, aşk dolu, sevgi dolu, para ve iş sıkıntısı çekmeyeceğiniz, sağlıkla geçireceğiniz bir iki bin yirmi iki yılı olsun sizler için. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.